Evet kıymetli Müslümanlar, devlete verilen vergilerden zekat düşürülebilir mi? Yani bir kişi devlete vergi veriyor, o vergiyi de zekattan saymak istiyor. Bu caiz midir, değil midir? Şimdi değerli Müslümanlar, zekat fakire verilmesi gereken bir mali ibadettir. Yani fakirin hakkıdır. Şimdi eski dönemlerde İslam sistemiyle, yani şeriatla yönetilen devletlerin zekat memurları olurdu. Onlar da zenginlerden zekatlarını alır, getirir ve yerine ulaştırırlardı. Yani yeri nedir zekatın? Fakirdir. Devlet memuru, yani o dönemdeki zekat memurları o fakire o malı hakkını ulaştırırlardı. Ama şu anki, şu dönemdeki devlet sistemi şer'i bir sistem olmadığından dolayı aldıkları vergileri de kendi ihtiyaçlarını gidermek için kullandıklarından dolayı bugünkü verilen vergileri zekattan saymak caiz olmaz. Yani kısacası cemaat-i Müslümin ihvanı din, zekat ayrı bir mesele, vergi ayrı bir mesele. Alınan vergide zulüm vardır yoktur, o başka bir mesele zaten. Ama burada zekat e, verilmesi gereken yer fakirdir ve fakirin hakkıdır. Vergiden, vergi zekattan saymak caiz olmayacaktır. Velhamdülillah Rabbil Alemin.